Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Videomuzda SGK'ya 935 personel alımı gerçekleştirilecektir. Başvurular ne zaman başlayacak, şartlar nelerdir? Bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Kadro ve branş dağılımına baktığımız zaman 30 uzman, 88 şef, 668 veri hazırlama ve kontrol işletmeni, 55 memur, 43 mühendis, 14 tekniker, 37 teknisyen alımı gerçekleştirilecektir. Başvuru şartlarımıza baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevini yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunun olmaması gerekmektedir. KPSS şartına baktığımız zaman 2022 yılında düzenlenen KPSS lise oturumu için P94, ön lisans oturumu için P93 ve lisans oturumu için P3 puan türünde puan almış olmanız gerekecektir. İlanımız merkez atamayla gerçekleştirilecek. Aralık ayında yapılacak olan KPSS 2022-2 tercih kılavuzu ile gerçekleştirilmiş olacaktır. Kılavuz yayınlandığı an bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Tüm personel alım duyurularını Instagram sayfamız üzerinden paylaşıyoruz arkadaşlar. Bizleri takip etmiyorsanız mutlaka oralardan da takip ederek gündeme ve güncele dair duyurularda anında haberdar olun. Doğru tercih nasıl yapılır? Tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Almış olduğumuz puanları nasıl değerlendirmeliyiz? Aşama aşama bu bilgiler sizlerle paylaşılmış olacaktır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü beğeni sayımız oldukça düşük. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar farklı arkadaşımıza ulaşabiliriz. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bizleri sosyal medya hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.